Rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüm.
Yavuz'un hilafet kaftanıyla karşılanacaksın İstanbul'da.
Ne zaman?
Yaşasın kaos.
Darbeci misiniz siz?
Yalavuz bugünün Çanakkale'si Erhan.
Kurtlar Vadisi Vatan 29 Eylül'de sinemalarda.
Teşekkürler.
Var mı o taraftan da fotoğraf almak isteyen? Ortaya doğru.
Çok sevdiğim eşimi de buraya çağırmak isterim.
Tabii ki.
Bekliyorum.
Bekliyorum. Gurur duyuyorum.
Nasıl buldunuz fragmanı?
Çok beğendim. Gurur duyuyorum.
Rica edeceğim. Amerika'ya gitmezsen tabii ki oynayacaksın.
Elbette, bilmiyorum. Bilmiyorum, tereddütüm.